Merhaba arkadaşlar, bir hoş bulduk arkadaşlar. Bugün sizinle şey yap arkadaşlar, Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar abone olun, like atmayı unutmayın. Birincisi benim sevgilime abone olun. Yani ekranda çıkmıştır. Evet arkadaşlar. İkincisi de bana abone olun ve like atın arkadaşlar. Neyse videomuza geçelim arkadaşlar. Ağaç kazalım falan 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 falan. Şansa koyuyoruz arkadaşlar. Ve videomuza geçtik. Birinci arkadaşlar ağaç kazalım. Yani her şeyi yapalım, sonra ev dikelim, sonra madene gidelim, ondan sonra hiçbir şey, neyse böyle oynayalım sizinle. Kır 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 kır. Bir tane çalışma masası yapayım ben. Bunları evet, çalışma masasını yaptım. Şimdi buraya arkadaşlar kazma yapıyorum ki gideyim taş falan alayım, bıçak falan yapayım. Onun için de böyle kıralım arkadaşlar. Kır. Kır burayı da. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi buraya giriyoruz. Yani birinci odunlarımızı yapıyoruz. Sonra sopa, kazma. Bir dakika, kazma için bir tane. Evet, şimdi kazma yapabilirim. Ananı ne kar. Neyse arkadaşlar gidelim buradan taş kıralım. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar Granny'nin 3. bölümü gelecek. Bu kum olmamış oldu. Yani taştan kum arkadaşlar. Böyle şeyim ben. Evet arkadaşlar gidelim. Ulan taş neyse buradan taş alırız. Taş yapmayalım. Kır. Taşımızı <laughs> taşımızı alayım. La taşak ne ama? Dilim dolaştı ya. Yani buraya da kömür çıkacak mıydı? Evet, 4 tane yeter değil. Lan ben taş kırmak istiyorum. Amına taşak yok. Küfür yok, küfür yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Kıralım bunları da. Kır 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 kır. Ha, neyse. Kır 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 gidiyoruz. Alıyoruz. Koy koy anasını satıyorum. Ne? Ya ananın iki, ben bunu görmedim mi amına? Neyse. Gidelim. Basabiliriz. Arkadaşlar gidelim buradan. Amına kodumun amına koysunlar, amına kodumun. Evet şimdi odun kıralım ki götleri yani bıçakları yapalım. Buradan kıralım arkadaşlar. Kır kır kır. Bunu da kır. Kıramazsan senin amına koyarım. Tamam abla kır.
Evet arkadaşlar, birinci bıçakımızı yapıyoruz. İkinci baltamızı yapacağız. Bir dakika. Soba yapmamışım, Allah ben ne yapasın be. Kazmamızı, sonra bunu. Evet. Bunu kırıyoruz. Arkadaşlar biraz odun şey yapalım yani. Odun kırmamız gerek. Kırıp odunlar çıkıyor. Evet, odunumuzu ağaçtaki odunları kırmamız gerek. Kırmazsak bizi öldürüyorlar.
Tamam.
Ama hiçbir şey.
İnandım tamam.
Ben Minecraft efsanesiyim. Gelsinler öldürsünler. Gelsinler burada öldürsünler. Ama ne öldürürler. Neyse, ben böyle şeyler söylemiyorum. Evet arkadaşlar, buradan gidelim. Arkadaşlar bu arada sizin challenge'ınızı yapacağım yani o videoda gelecek, merak etmeyin. Yani buradan gidelim böyle. Bunları kıralım. 64'lük şey yapayım yani arkadaşlar. Odun. Ve ondan sonra emoji emisini yaparız. Olur. Arkadaşlar kıralım bunları. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Evet kırdık. 22 oldu. Yağmurun amına koyayım. Hiçbir şey olmaz. Yağmurda da ev dikeriz. Her şeyi yaparız. Evet, şimdi yettik yani yeter. Ben odunları yani küçük bir ev yaparız ya. Ne olacak ya buna? Neyse arkadaşlar. Çalışma masasını götüne soktum. Hayır. Çalışma masası burada. Yani envanterimde. Şimdi onu ona koyuyoruz. Sokayım böyle şeyi. Evet. Bunu yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım. Yıldırım. Şimdi öyle bir yıldırım çaktırıyor. Şeyler çıkar. Şimdi bundan yapayım. Eşyalarımızı yapalım. O bir tane yıldırım çıktı. Bir madene gidelim arkadaşlar. Orada ben şey alayım. Bir madene bakayım, buradaki madene arkadaşlar. Buradaki. Yağmur da yağdı. Yağmur bakalım. Yağmur. Bu ne yazmıştı burada? Neyse şöyle. Evet arkadaşlar. Ben bayakları buraya kazdım ya. Nereye kazmıştım lan ben? Allah ben ne? Bir dakika. İleri gidelim. Burayı ben... Hayır. Silelim mi? Ha kapattım, doğru doğru. Buraya kazalım, belki buluruz. Bir dakika. Evet buluruz buluruz. O ne oluyor lan toprak? Oo, demir çıktı amına koyayım. Allah demir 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 iyi. Bunları şey yapalım. Bunu da evdiririz, demirimiz olur. Güzel olur o da. Bir tane bıçak falan yapalım.
Evet evet, koy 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 koyduk. Bunu da buraya koyalım. İkisini de. Evet arkadaşlar, buradan çalışma masası bende mi? Çalışma masası evet. Buraya koyalım yani şey yapalım. Bakın şeyi söylerken yani bunu da ya. Bakın bunu. Allah, bana taş lazım, taş lazım, taş yapayım, taş lazım. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Taş geldi geldi. Kır kır bunlar. Allah. Ha, bayrakçı yer bende neresi buraya? Evet, kır bunlarla. 15 tane yapayım. Yeterli olur. Ama tam oldu. Neyse. Bunlardan böyle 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 böyle. Allah beni ne yapmasın. Harbiden Allah beni ne yapmasın be. Allah, ekran gidiyorum. Evet arkadaşlar, gidelim. Bir eritelim bunları. Evet, yapabilirim. Allah, bunu neden koydum ya? Evet, bunları koyuyoruz. Sonra amına koyuyoruz. Tamam, buraya bir tane eğilecek. Akşam mı oluyor? Allah, akşam oluyor. Akşam olmaması için gündüz yapıyoruz. Evet. Kır bunu. Bunu da kır. Arkadaşlar kaç gündür Minecraft videosu koymuyordum yani. Çünkü Granny ile Power'le uğraşıyoruz o yüzden. Mavi. Gökyüzü masmavi. Neyse. Şimdi ben arkadaşlar bir kılıç yapayım. Kılıç. Bunu yapacağım. Yaptım. Sonra kazma bir yapayım. Bir dakika. Demirim bitti. Diyorum kazma yapayım. Evet. Allah. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi bir kazmamızı yapalım. Evet, yaptık. Balta bakalım yetecek mi? Evet, yeter. Baltamızı da yaparız. Evet, bir tane kaldı, onu da yapalım. Oldu. Evet, şimdi buraya da bir balta yapıyoruz. Allah ha. Bir tane bunu yapayım, bana yetersin. Neyse, balta yapmayız.
Baltaya gerek yok. Kır bunu. Şimdi eşyalarımız var arkadaşlar. 58 tane bundan. 3 tane yine 18 tane de var. O yüzden gidelim, yola çıkalım. Bir dakika, çıkmazdan evvel et yani hayvanları avlayalım. Gel lan buraya. Bir bana bakar mısın? Aman akıllım. Neyse. Evet. Arkadaşlar gidelim. Orada koyuncuk var. Koyuncuk var. Koyuncuk aman koyayım. Neyse. <clears throat> Hayvan yani aslında yok ya. Hayvana gerek yok. Yok gerek. Ben buradan gideyim bir. Buradan gidelim. Buradan gidelim arkadaşlar. Gidelim, düz bir yer bulalım. Bir tuzluğunu alayım. Aklım var. Buradan zıplayalım. Ananın nikah. The fuck? Allah, bu ne? Sonuçta hiç kimse yok ya. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Ev var burada. Ben de ev dikecektim. Allah razı olsun kim yaratmışsa. Allah, bu köylü evine şey oluyor, benziyor. Allah, bu ne? Bir dakika. At. Evde kim var ki? Oha, etleri alacağım ben bilmiyorum. Ne güzel. Aman okudum. Bu %100 köylü evi. Biliyor musun neden arkadaşlar? Bakın böyle şeyler ekmişler. Koyun falan. Koyun, ben de öyle bildim, koyun var ya. Neyse. Bir yukarıya çıkayım bakayım yukarıda ne şeyler var. Yukarıda da arkadaşlar. Ama. Arkadaşlar bu nasıl bir yer? Bak şaşırdım, ananın nikahı olsun ya. Oha. Şekil fotoğraf ananın neden kırıyorsun? Milletin şeyini neden kırıyorum ya? Allah ben ne yapmasın be. Böyle böyle giysiler ver bana ne amına koy. Hatta İngilizce yazılmış. Neyse. Buna bakın, burada yatak vardı. Orada su var. Arkadaşlar çok güzel bir yer ya. Ancak bizim köyümüzdeki benim evim ondan min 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 bin kere.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet. Buradan oturuyoruz. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Neyse. Onu koy. Dakika. Onlardan videodan üçüncü şansı yapalım.
Evet arkadaşlar. Videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev dikecektik. Evin yani ev kimse sonuca girmiş bilmiyorum kim ama. Kimse gelmiş arkadaşlar. Kimse ev dikmiş. Allah ona elini öpsün. Evet arkadaşlar, survival'ımız bu kadardı. Arkadaşlar yani benim sevgilime de yani şimdi ekrana çıkmıştır. Ona da abone olun. Ve sonra bana da abone olun arkadaşlar. Ve sizi çok seviyorum arkadaşlar. Sağ olun arkadaşlar. Bay bay.